İşlem başarılı.
Konuşsana. Biz gidiyoruz Roma'ya. Sana yumurta kaynattım. Çantamda evet, kırık bavulla Roma'ya gidiyor. <laughs> Ölmeden Roma'yı da görsün. Havalimanına geldik. Tamam.
Düsseldorf yolcuları için 03A immediately.
Oh, oh. İtalya'da medeniyet görüyor musun öyle? Havalimanı burası, metro burası ama şu an açılmıyor. Açılmıyor Murat ya. Aa, heh, tamam. İlk defa değil bu medeniyet. Ama bomboş. Bize kapanmış bomboş kabin. Herkes gitti. 2 saatte buraya geldik. Nasıl yolculuk?
Çok medeniydi.
<laughs> Hadi bakalım. Evet, giriş yaptık pasaporttan.
Ben de yaptım.
<laughs> Şimdi İtalya'dayız. Geldik. Bu insanlar rahat, fark ettin mi aşkım? Havalimanından çıkınca böyle geliyoruz ve tren biletimizi alıyoruz.
Yaptım.
Insert your card.
34 euro.
Ver bakalım paramızı.
Evet. Merhabalar. <laughs> Biz yanlış trene binmişiz. 16 euro verdik trene. Normalde 8 euroluktu. Paramız boşa gitmiş oldu. Değil mi Murat?
Yani yanlışlıklar oldu, doğru.
Yanlış. <laughs> Olsun, daha hızlı geldik. Biz de oturduk. Niye bu hiç durmuyor diyoruz. Biz meğersem en ucuzunu almıştık da bu biraz pahalıydı. Neyse ki geldik.
Cana geleceğine <laughs> mala geldi.
Ben üzüldüm. Yarım saat ağladım. <laughs> Neyse şimdi kapatıyorum. Salve. Io sono
Salve. Ciao.
Avrupa sonuçta, Avrupa.
Hala mı occupato?
İnşallah çıkartır bizi yukarı. <laughs> Çalışmıyor. <laughs> İlk defa böyle bir asansöre gidiyorum. Ay ne kadar ilginç lan, çıkartır. Murat bu çıkartır değil mi bizi? <laughs>
Ne diyor? 250 kilo diyor. 3 person.
Bu bizi yukarı çıkartır.
5. Çıkıyoruz. Allah.
Tövbe düşmesin lan, tövbe estağfurullah valla.
Close both inner and outer doors firmly when exiting the lift. Thank you for your cooperation. Çıkarken iki kapıyı da kapatın diyor.
<laughs> Ya Allah Allah. Neyse hadi bakalım.
Beşinci kat.
Evet, çıkış.
Evet Zeynep Hanım.
Ya bu şapka bir ters mi duruyor ya?
Yok.
Merhabalar, merhabalar. İtalya'ya geldik, Roma'dayız. <laughs> Ve çok güzel zamanda gelmişiz böyle, değil mi? Ben çok heyecanlıyım. Ve İstanbul'a benziyor burası.
Sığırcık sesi.
Bence. Biraz İstiklal Caddesi'ni andırıyor.
Bak sığırcıklar geçiyor.
Evet. İlk makarnamız geldi. Bunun adı neydi? Unuttuk adlarını ya.
Şöyle yazıyor menüde.
Roma sokakları. Buonasera.
Buonasera.
Şimdi nereye gidiyoruz Murat?
Bilmiyorum yol nereye çıkıyor.
O çeşmenin adı?
Trevi.
Trevi Çeşmesi'ne gidiyoruz. Trevi Çeşmesi'ne. Akşamı da ayrı güzel. Noel yaklaştığı için renkli renkli sokaklar. Şimdi Piazza Navona değil mi?
Evet.
Piazza Navona Meydanı'na.
Piazza.
Piazza Navona Meydanı'na gelmiş bulunmaktayız.
Piazza.
Evet. Tiramisu yiyeceğiz burada. Bir de Noel pazarını ziyaret edeceğiz.
<laughs> Ya alay ya.
Çok komik. Ay bitişine denk geldik ya. Neyse.
Alkış çok. Bravo.
Ringraziamo i signori spettatori per la gentile attenzione.
Evet, geldiğimiz yer.
Prima di andare via passate davanti al nostro club ad acquistare i piccoli burattini ricordo.
Böyle bir yer. <laughs> Çok teşekkür. Çok komik. Ay çok eğleniyorum. Oha aşkım bayağı şey yapıyor baksana. <laughs> Bu çok güzel.
Hunting for a good exchange, a walk on by in a war for leave your cage.
Evet çok küçükmüş ya. Neyse beğenirsek bir daha alırız.
Hadi yiyelim artık, hadi yiyelim artık.
Evet hadi ye bakalım Murat. Tadına bak. Two size'dan aldık. Burada iki boy olabiliyor. Meşhurmuş. Nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Atlı karınca verdiğimiz şeyler bu da. Evet, şimdi bakalım. Tiramisu.
Oho. Güzel bayağı. Vallahi güzel. Evet, bilgiyi verelim Murat.
Bilgi yok aşkım maalesef.
Pantheon.
<laughs> Bilgi.
<laughs> Bu kaç bin yıllık?
2000 sanırım. Yaklaşık 2000 yıllık.
2000 yıllık bir tapınak Romalılardan kalma. Şehrin tam ortasında şöyle Pantheon Tapınağı meşhur. Ve burada meydan.
Bugün 4 Aralık 5 Çarşamba günü.
2025. Çok mutluyuz. Christmas.
Öpün öpün hop. Evet, Noel pazarı var. Birazdan onu gezeceğiz. Ama elhamdülillah Müslümanız.
<laughs> Aa, buldum. Nutellalı gibi. Çok güzel. Bizim Mardo'nun dondurmalarına benziyor. Öyle Kıbrıs'ta. Bir de fotoğraf.
Ai, caralho. Brutal, brutal.
Roma'da böyle her yerde çeşmeler var. Suya para harcamanıza gerek yok. Buradan gelip hatta şu an Pantheon'un karşısında bir çeşme var. Oradan suyunuzu doldurabilirsiniz. Su soğuk mu?
Soğuk.
Böyle tam Pantheon'un karşısında. Evet, buradaki asansör çok ilginç.
Buonasera.
<laughs>
Günün sonuna geliyoruz.
Evet.
Günü sonlandıralım artık.
Bitirelim. Günü bitirelim. Asansör çok ilginç buradaki. Böyle eski İstanbul'daki kapıyı kapatıyoruz.
Yoksa çalışmaz.
Güle güle.